Ya kız bebek Sonic bu bozuldu. İnternete bağlanamıyorum bir türlü, olmuyor. İnternet ağımı göstermiyor. Hiç yok.
Ya Berca abla ya. Oyunda anam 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 öldüm ben. Ana öldüm ya.
<laughs> Ya kız bebek Sonic yok, dosyalarıma da giremiyorum. Bozuldu ya. Of neyse, sıkıldım ben, çıkıyorum artık, yeter ya, oynamayacağım daha.
Ya Berca abla haksızlık yapma annem ya yapayım ya.
Oha bu ne? Kız bebek Sonic şuraya bak şuraya. Sen de görüyor musun benim gördüğümü?
Ya o ne Berca abla? Hani ne tarafta?
Arkanda arkanda, arkana bak.
Hani Berca abla? Anam o ne? Ana granny var granny.
Evet kız bebek Sonic, granny var. Korkunç dondurmacı var, bir de korkunç komşu var. Gelsene gidelim kız bebek Sonic. Ne var acaba onlarda? Gel bakalım kim koymuş onu oraya.
Tamam Berca abla. Anam saat nerede öğlen 2 oldu. Biz dün geceden bir oyun oynuyoruz sabahlamışız ya.
Evet kız bebek Sonic, vallahi sabahlamışız. Bayağı iyi oynadık ama keşke internet bağlantım gitmeseydi ya. Neyse sıktı artık. Gel bakalım kız bebek Sonic, ne var burada? Korkunç komşu var vallahi. Korkunç dondurmacı, bir de granny var harbiden. Ama ben Granny'ye hiç girmem. Sen gir bence.
Yok Berca abla Granny'e girmek. İlk önce korkunç dondurmacıya da korkunç komşuya girelim.
O zaman kız bebek Sonic gel ilk önce korkunç komşuya girelim. Sonra da korkunç dondurmacıya gireriz, daha iyi.
Tamam Berca abla. Anam ben buradan geçemeyeceğim ki.
Dur kız bebek Sonic, önden ben gideyim o zaman. Hop tamamdır, ben gittim.
Berca abla ben buraları kırarak geleceğim. Bir şey olmaz değil mi?
Yok yok, kır, kazman varsa kazmayla kır. Şişko sığmıyor, eğilemiyor da şişkoluğundan göbeğinden eğilemiyorsun sen bence.
Dalga geçme benimle Allah Allah. Ne yaptım sen? Kıra kıra geliyorum işte. Hop bunu da kırdım.
Tamam kız bebek Sonic, burada bir tane delik var. Atlıyorum, anam anam oy. Oh tamam, su varmış kız bebek Sonic. Gel gel çabuk gel. <gasps> Kız bebek Sonic çabuk gel çabuk.
Ne oldu Berca abla? Gel hop hoppa. Tamam Berca abla. Ha ono bu ne kız böyle?
Bilmiyorum kız bebek Sonic. Gel gidelim bakalım ne var acaba. İnşallah korkunç komşu bizi kovalamaz. Bir de kız bebek Sonic buradan nasıl geçeceğiz biz? Of of bayağı da uzunmuş. Dur kız bebek Sonic ne yapıyorsun? <laughs> Öyle mi geçilir? Burada eğilmem gerekiyor galiba. Tamam buradan eğildim, böyle geçtim. Buraya bir tane spawn point'imi çekiyorum arkadaşlar. Tamamdır, buradan devam edeceğim. Çekil çekil kız. Tamam arkadaşlar tekrardan geldim. Kız bebek Sonic sen ne ara geçtin oraya? Hile yapma.
Ay Berca abla ay vurma vurma. Vallahi öyle yapmadım.
He hile yaptın, gördüm ben seni. Oraya atladın, bak bak. Bak nasıl geçtin sen öyle be?
Yani şimdi ben geçeyim. <laughs> Adam ol.
Tamam dur ben de geliyorum. Arkadaşlar buraya da bir spawn point çektim. Allah Allah bunlar çok vuruyor. Şöyle geçiyorum, tamam buraya da geçtim. Burada da ay. Tamam buraya geçtim arkadaşlar. Buradan yine eğilerek geçeceğim. Tamam buraya da bir spawn point'imi çektim. Buradan devam edeceğim. Eğilerek daha iyi gibi. Bir dakika. Hii, yanlış yola girmişim. Buradan devam edeceğim. Tamam buradan böyle böyle böyle. Ay ay. Tamam tekrardan geldim. Kız bebek Sonic ne oldu?
Berca abla sen önden geçsene, ben seni takip edeyim. Bunlar benim popişimi deyip deyip duruyor. Ölüyorum sonra patlıyorum bum diye.
<laughs> Tamam dur geçiyorum. Hop tamam buraya da bir spawn point çektim. Buradan eğilerek geçeceğim arkadaşlar. Buradan da böyle geçtim mi? Tamamdır gidiyorum gidiyorum bakalım. Burada yol varmış. Yol yok sandım bir anda kaldık böyle sandım. Tamam buradan böyle geçeceğim. Tamamdır buradan böyle eğilerek daha kolay burası. Tamam arkadaşlar bakayım eğilerek devam edeceğim. Buraya da bir spawn point çektim. Buradan da buradan geçeceğiz herhalde. Tamamdır. Buradan da hop buraya. Vallahi arkadaşlar bundan sonra hep eğilerek yapacağım. Yerde sürünerek gitmek daha kolay oluyormuş. Baksanıza bir... Aa, kandırıldım ya. Burası çıkış değilmiş kız bebek. Kandırıldık, git git diğer taraftan çıkacağız.
<laughs> Berca abla nasıl kandırıldın ama. Aman ya o ifadeni görmek istedim. Ana Berca abla orada yok yok ki yol yok.
Nasıl ya? Ben buradan nasıl geçeceğim? Bir dakika. Kafam çok karıştı. Şimdi buradan geçsem. Tamam buradan geçtim. Kız bebek Sonic yol yok mu gerçekten? Aa yol yokmuş.
Evet Berca abla bir dakika benim bayağı lezzetliymiş yedim buraları.
Kız bebek Sonic ne yaptın? Boğazına batacak. Onlar yenir mi?
He Berca abla birazcık da şu kapıyı yüzüne kapayım da sen gör bakalım.
<laughs> Ya dur dur. Suya düştü.
Anam oğlum bul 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 bul. Hay tamam Berca abla sorun yok.
<laughs> Kız bebek Sonic bu ne be? Burada sandıklar var. Bu ne? Kazma var. Burada da bir dakika bir dakika. Burada da var. Benzin var. Aa onların benzini yok mu? Burada da benzin var.
Yok Berca abla benzinliği saklamışlar. Kesin bunu korkunç komşu yaptı.
Bence de kız bebek Sonic. Gel benzinlerini dolduralım. Al sen onu doldur. Ben de bunu dolduracağım. Şöyle ne taraftan dolduracağız? Al şu benzini kız bebek Sonic ya. Al Allah Allah.
Tamam Berca abla alamadım. Dur bir sakin ol tamam. Aldım şimdi hemen lup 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 şu tarafına değil mi? Ön tarafına. He. Buraya Berca abla nasıl dolduracağım ben bunu? Bunu böyle blok blok blok. Ay ay <laughs> yanlışlıkla bizim.
Ya bir dur kız bebek Sonic. Dur dur. Bak ne yap biliyor musun? Heh, dolduruyor musun bakayım? Yo. Kız bebek Sonic gel bir buraya. Şu benzin tarafına sağ tık yapacaksın böyle. Sağ tıkla dolduracaksın. Bak seninkine de biraz doldurdum. Sen de benimkine birazcık doldur elindekinden. Benimki tam dolmadı çünkü.
Tamam Berca abla blok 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 blok. Benimki benzinim birazcık fazla kalınca seninkine dolduracağım.
Hadi kız büyük Sonic. Şuraya sağ tık yapsan oluyor zaten. Başka bir şey yapmayacaksın. Oo, bir işi de becer be.
Ya Berca abla ne yapayım düşüyor muyum? Bu değil senin kolunla benim kolum uzun mu? O kadar değil mi?
Hadi hadi doldurduysan gidiyorum ben artık. Bindim. Ay binemedim bir dakika arkadaşlar. Tamam bindim vallahi gidiyorum. Hop vallahi kız büyük Sonic'i bıraktım gidiyorum arkadaşlar. Kız büyük Sonic gelir arkamdan. Buradan böyle geçiyorum. Oo bu ne? Aa hayır hayır hayır. Bir dakika kız büyük Sonic. O dikenleri çok çarparsak jet skimiz kırılır kırılır. Bitiyor. Şey bitiyor. Gücü bitiyor gücü.
He Berca abla ben şunu bir yiyeyim. Ama lezzetliymiş he Berca abla. Valla bal gibi geldi, bal gibi, bal gibi.
Oy az kalsın ölüyordum. Kız büyük Sonic nereye gidiyorsun?
Berca abla bilmiyorum burada bir yol var. Gel illa ki bir şey vardır burada bir yol ne? Anam Berca abla dikkat et bir şey. Şöyle bir dakika. Heh, yerim onu da.
Tamam kız büyük Sonic hadi ilerle ilerle çabuk. Buradan da geçiyoruz. Aa yılbaşı geliyor ya arkadaşlar. Yılbaşı ağacı var o yüzden. Tamamdır buradan böyle geçiyoruz.
Berca abla burada bir sandık var ama açılmıyor.
Bir dakika dur, bende kazma var. Daha demin kazma almıştım. Kazmayla kırsam şu üst bloğu. Tamam kız bebek Sonic açabiliriz şimdi. Bakayım.
Lever çıktı içinden, tuş çıktı. Nereye açacağız ki? Burada açacak bir şey yok. Neyse o zaman kız büyük lever'ı alalım. Demek ki ileride işimize lazım olabilir. Şöyle kırdım. Nerede lever? Şöyle hop, sen mi aldın? Tamam. Aa, ağlara takıldım kız büyük, kurtar beni.
<laughs> Beyci abla çıktın çıktın ama panik atak oldu ne? Dur bir dakika Beyci abla, önden ben gideyim hemen, önden bayanlar şöyle arkadan erkekler.
Bak. Bak ya. Kızım bak. Kız büyük Sonic. Aa, sinirimi bozma benim.
<laughs> Beyci abla ana
Arkadaşlar ya şu diken yüzünden öldüm. Şu dikenlere dikkat edeceğim. Vallahi ölüyorum. Heh, şöyle geçtim, tamamdır. Kız büyük Sonic neredesin?
<laughs> Beyci abla ama komiksin ya, gel gel bekledim seni burada. O dikenden nasıl öldün sen? Valla noob noob noob.
Ha, sensin noob bir kere. Baksana jet ski'yi sürmeyi bile bilmiyorsun. Ya Allah Allah, bu jet ski niye takılıyor ya? Heh tamam geçtim. Tamam buradan da geçtim arkadaşlar. Bak ya şu yerdeki yeşil şeyler var ya, onların ismini biliyor musunuz arkadaşlar? Onlara takılıyor işte. Ben isimlerini bilmiyorum. Yeşil bir şey işte. Neyse artık. Bak ya yosun gibi arkadaşlar. Yosun mu acaba? Yorumlarda bunun ismini yazar mısınız? Hiç bilmiyorum valla bunun ismi ne acaba? Kız büyük sen neredesin ya? Bir yavaş git.
Beyci abla burada yok bitti, yok başka bir şey yok. Aa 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 Beyci abla Beyci abla Beyci abla gel gel gel, burada bir şey buldum.
Hı? Kapı var orada. Oo, kapı var. Bu kapıyı nasıl kapatacağız? Burası su dolmasın. Heh tamam dolmuyor. İyi buradan geçtik. Ne var burada? Bu ne be böyle? Burası ne kız büyük? Şurada bir şey var. Hii, korkunç komşu. Korkunç komşu orada.
Ana Beyci abla koş koş, korkunç abiye bir bakalım ne olmuş, kim onu kapamış buraya. Ana Beyci abla Beyci abla Beyci abla dikkat et.
Ah ya arkadaşlar bu su zehirli suymuş. Direkt öldürüyormuş. Ben sandım sadece zehirliyor. Şöyle geçeceğim. Hop tamam. Hayır hayır hayır. Of tamam vallahi kurtuldum arkadaşlar. Buradan nasıl geçeceğim? Buradan şuraya şöyle yaparım. Çok zekice arkadaşlar. Bakın bir tane bloğum varmış. Buraya koydum. Buradan da buraya geçeceğim. Kız büyük <laughs> öldü herhalde. Kız büyük öldün mü?
Ya Beyci abla bir sus ya.
<laughs> Kız büyük Ay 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 ay. Kız bebek Sonic. Heh, çok teşekkür ederim valla. Allah razı olsun kız bebek Sonic. Şöyle iteyim seni.
Bak ya iyilik yaptım ben şimdi, sen beni diyor. Ana öldüm ne?
<laughs> Arkadaşlar şimdi buradan şuraya geçeceğim. Tamamdır. Buradan nasıl geçeceğim? Buradan. Hadi. Hayır hayır hayır. Of vallahi bir kalple durdum arkadaşlar. Bir kalple kaldım. Kız bebek Sonic hala orada. Tamamdır. Buradan da hop buraya atladım. Tamam. Korkunç komşu iyi misin?
Aa, beni kurtarın buradan ne olursunuz, ben bir şey yapmadım.
Tamam kurtaralım seni. Bir dakika bunları kıracağım böyle. Bunları böyle tek tek mi kıracağım? Neyse yapacak bir şey yok. Korkunç komşu sana şuradan bir delik açıyorum. Artık zıplar çıkarsın buradan. Yapacak bir şey yok. Şöyle şuraya hop tamam. Hadi birazcık uzun delik açayım da yorulma sen. Şöyle şuraları da hop kır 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 kır. Tamamdır korkunç komşu, bundan sonrasını çıkarsın zaten.
Aa, çok teşekkür ederim, Allah razı olsun.
Rica ederiz, ne demek kız büyük bir şeyleri yemeyi bırak artık. Hadi gel gidiyoruz. Bitti burası. Gel gel kız büyük. Anam anam anam. Heh tamam.
Çıkacağız şimdi buradan kız bebek Sonic. Buradan da hop buraya geçtim. Tamamdır, buradan da hop buraya. Buradan da buraya. Buradan da tamam buraya geçtim. Hoppala tamam geçtim. Hop geçtim bir daha. Hop buradan da anam anam anam. <laughs> Tamam ölmedim. Kız bebek Sonic hadi gel.
Tamam Berca abla hadi sen atla bak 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 bak.
<laughs> Arkadaşlar ya kız bebek Sonic'le ay of vallahi yarım kalple geçtim. Kız bebek Sonic'le uğraşmayı çok seviyorum. Tamam şimdi buradan nasıl geçeceğim? Buradan da hoppala buraya geçeceğiz arkadaşlar. Tamamdır geldim vallahi geldim. Heh, tamam kız bebek Sonic kapamadan geleyim de. Tamam kız bebek Sonic. Hadi bakalım arkadaşlar şimdi buradan çıkalım da diğerlerine bakalım. Diğerlerinde kimlere ne olmuş? Burada korkunç komşu birisi kapamış ama kim kapamış hiç bilmiyorum. Hadi bakalım diğerlerinde görüşürüz. Geldik bakalım arkadaşlar. Şimdi ise ha? Oy kız bebek Sonic korktum be. Öyle gelinir mi?
Selamun aleyküm. Hadi Berca abla giriyoruz bakalım. İlk önce tünele gireceğiz, sonra korkunç komşuya gireceğim ben.
<laughs> Ne diyorsun kız bebek Sonic? Gel gel. Hadi bırak da buggy'yi gel şuraya. Bu arada buggy'in çok güzelmiş. Ben de biraz sürebilir miyim buradan çıktıktan sonra?
Yok, sadece ben sürebilirim. Ama Berca abla benzin ateşin fullersen benzin olabilir.
<laughs> Bak ya sen. İyiymiş. Tamam kız bebek Sonic. Hadi gel gidiyoruz bakalım. Ha burada bir sağ taraf var. Bir de ay sol taraf var. Peki kız bebek Sonic sağdan mı gitsek soldan mı ilk önce?
Berca abla bence sağdan gidelim, sağdan böyle çok yüksek görünüyor.
Tamam kız bebek Sonic sen bilirsin. Sağdan gidiyoruz bakalım. İnşallah doğru tarafı seçmişizdir. Gidiyoruz bakalım. Anam arada bir tutmam lazım. Kız bebek Sonic. <gasps> Tüh ya arkadaşlar kandırılmışız. Vallahi sağ taraf kandırmacaymış. Kız bebek Sonic hep senin yüzünden kandırıldık.
Berca abla ben ne yaptım bu adamın yüzünden, bu korkunç dondurmacı yüzünden hep.
Tamam hadi gel soldan gidelim bakalım. Solda bir şey var mı? Buradan geçeceğiz. <laughs> Kız bebek Sonic sağ olsun her yeri kırmış arkadaşlar. Şimdi soldan gidiyoruz bakalım. Bu sefer daha yavaş ineceğim. Kız bebek Sonic var mı bir şey?
Valla Berca abla bu sefer de oluyor değil.
Heh tamam sonunda. Geç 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 bakalım. Koş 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 koş. Ne varmış burada şöyle koş koş kız bebek Sonic koş koş. İyice şöyle kız bebek Sonic'i ittireyim. Kız bebek koş koş kız bebek Sonic.
Ana ana Berca abla, Berca abla. Olacağım olacağım hadi hadi. Oh vallahi geçtim.
Sen nasıl çıktın oradan be? Helal olsun valla. Anam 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 anam. Arkadaşlar öleceğim. Oh tamam buraya bir spawn point çektim. Tamamdır şimdi devam edeceğim. Buradan hop karşıya geçtim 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 arkadaşlar. Düşmek yok. Tamam buradan da buraya geçtim. Tamam vallahi geçtim. Buradan da hop buraya geçtim arkadaşlar. Tamam geçiyoruz. Hop buradan da buraya. Anam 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 anam. Öleceğim. Oh tamam arkadaşlar. Neyse ki bu dikenler direkt öldürmüyor arkadaşlar. Böyle birkaç kalp götürüyor. Tamamdır buradan da buraya geçtim. Buradan da buraya geçtim. Bir dakika biz burayı neden yapıyoruz? Hii, korkunç dondurmacıyı kapamışlar burada da. Allah Allah dur bir bakalım. Burası da buz gibi bu arada arkadaşlar. Ayaklarım dondu dondu. Ayağımda ayakkabı olmasına rağmen üşüdüm. Buradan da böyle geçeceğiz. Hop tamam bitiyor az kaldı. Geliyorum kız bebek.
Hadi be Berca abla 2 saattir gelemedi.
Tamam bir dakika geliyorum. Hop buradan da anam. Ah, tamam buraya.
Geldim kız büyük sinek. Vallahi çok az kaldı. Arkadaşlar bu arada sizler de lütfen videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı ve lütfen yorum yapmayı unutmayın. Lütfen arkadaşlar, vallahi çok az yorum geliyor. Çok üzülüyorum ben ya. Geldim kız büyük sinek. <laughs> Yine mi yiyorsun ya? Şöyle kır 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 kırdım kırdım. Tam buraları da kırdım. <laughs> Arkadaşlar kız büyük sinek yiyor buraları. Şöyle kırdım kırdım. Korkunç komşu iyi misin?
Of ya, beni buraya o adam kapadı. Elsa Elsa. Elsa Elsa kapadı beni buraya. Berca yardım edin bana.
Tamam geldik geldik, sorun yok. Hii, Allah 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 arkadaşlar, kız büyük sinek görmeden hepsini alacağım. Aldım aldım aldım. Vallahi aldım arkadaşlar. Kız büyük sinek sandıkta.
Ben de aldım, ben de aldım. Berca abla ya. Hepsini sen mi aldın? Bir tek 3 tane bildim.
<laughs> Yeni fark ediyor arkadaşlar. Bakayım pantolon var, ayakkabı var. Dur bir kız büyük sinek. Ya ayakkabıyı yanlışlıkla kız büyük sineğe attım. Bu ne acaba? Bunu hiç bilmiyorum.
Haha, ne oldu Berca abla? Ayakkabıları bana geldi, bana geldi. Nasıl oldu?
Gözüm yok kız büyük sinek. Ayakkabıyı yanlış yerde mi giydin? Bakayım kendime. <laughs> Çok komik olmuşum ben de. Neyse arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim. Korkunç dondurmacıyı da kurtardık. Granny'e girmeyeceğim vallahi arkadaşlar. Granny'e ne yapıyorlarsa yapsınlar. <laughs> Granny zaten çok korkunç bir karakter. Onu cesaret edemiyorum kurtarmaya. Ama arkadaşlar bu videoya tam 1000 like gelirse Granny'yi vallahi kurtarırım. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize cici bakın. Hoşçakalın ve bay bay.